Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Einhell'in şarjlı çivi ve U çivi atma makinesini tanıtacağım. Ee, bu şekil normal çivi de atıyor. Şu şekil göstereyim. U çividen de atıyor. Cihazımızın modeli Einhell T E C N on sekiz L. Ee, güzel bir makine. Ya ben bunun elektriksini de kullandım, havalısını da kullandım. Ben de e, manuelini de kullandım. Ben de çivi atmak için normalde bu makineye alıyorsunuz. U çivi atmak için de bu makineye alıyorsunuz. Ama bu her ikisini de atıyor. Ee, bunun havalıların, normal piyasadaki olanların çivisi, U çivisi bu. Ama bunun, bu makinenin ki bu oluyor. Einhell'inki özel bir çivi. Biraz daha pahalı tabi. Çiviyi normal bunun attığının aynısını atıyor. Size şöyle birkaç tane göstereyim. Çivi atayım. Şu ağız kısmında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekil emniyeti var. Bu emniyetine basmadan tetiğe bassanız bile ateş etmiyor. Ama şu şekil göstereyim. Ağzı tam yere öptüğünde şu şekil. O ikini ben biraz yamuk tuttum, atamadım. Şu şekil bakın. Sıfıra sıfır dayadı. Şuradan bir tane daha göstereyim size. Sıfıra sıfır atıyor. Şöyle göstereyim. E, güzel. Havalı daha seri tabi. Ama makine mesela çatıcıların falan kullanabileceği güzel bir makine. Buradan da hız ayarı yapılıyor tahminimce. Hani serilik açısından. Makinemiz böyle. Güzel bir ürün. Ee, kanalıma abone olup like atıp ne bileyim sormak istediğiniz sorular olursa yorumda yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.